Herkese merhaba arkadaşlar. ASKO NAZİF kanalı hepiniz hoş geldiniz. Ben ASKO NAZİF. Bugün sizinle arkadaşlar Photoshop'u nasıl indireceğinizi göstereceğim. Çok basit arkadaşlar. Biliyorum daha önce kanalımda bir Photoshop nasıl indirilir bir videosu yükledim ama onda Photoshop'u indirip kurmanız gerekiyordu. Arkadaşlar şu verdiğim linke tıkladığınızda yani sadece indirmeniz gerekecek. Dosyayı indir diyorsunuz arkadaşlar ve şurada inecek. Yani şöyle göstereyim ben. Şunu kapatacağız. Yine tıkladığımızda dosya iniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi 400 MB. Ben indirmeyeceğim çünkü az önce indirdim. Sonra arkadaşlar şöyle bir RAR şeklinde geliyor. Şurada şunu açıyoruz. Şu dosyayı masa üstüne çıkarıyoruz arkadaşlar. Ben çıkarmayacağım, az önce çıkardım. Biraz uzun sürüyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi olarak otomatik kurulu olarak geliyor arkadaşlar. Sadece açıyoruz. Şurada. Sonra bu RAR dosyasını silersiniz arkadaşlar. Şunu silmeyin. Hemen açılsın. Gördüğünüz gibi açılıyor. Hiçbir şey ellemedik. Sadece indirip açtık. Çok basit. Açılsın. Arkadaşlar yarın da Cinema 4 nasıl indirilir, basit indirilir arkadaşlar. Onu göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi açıldı. Arkadaşlar ben Photoshop'u pek pek kullanmayı bilmiyorum. O yüzden çok bir şey ellemeden ve de arkadaşlar Türkçe gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan otomatikman açıldı. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.